İmkansızın Peşindeki Organizmalar. Science dergisinde yayımlanan makalede uluslararası araştırma ekibi beklenmedik bir keşif yaparak bin iki yüz metre derinliklerde yüz yirmi santigrat derecelere kadar ulaşan sıcaklıklarda tek hücreli canlılar keşfetti. Ekip kırk beş santigrat derecedeki derinliklere ulaştığında mikrop popülasyonunun yoğunluğunun çok ama çok fazla azaldığını, neredeyse yaşamın bittiğini belirtiyor. Daha derinlere inildiğinde yüz yirmi santigrat derecelerde yaşamın tekrar arttığı hayli şaşırtıcı olmuş. Bu keşif yaşam koşullarının zorlu olduğu gezegenlerde yaşamın ortaya çıkmış olabileceği fikrini güçlendiren bir keşif oldu.